Gel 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 arkaya. Evet. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çiçeklerinizi verebilirsiniz Furkan.
Çok teşekkür ederim.
Tamam tamam.
Yaptığını.
Önden geç çikolata ikram et. Sen de çiçeğini ver tatlım.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz çiçeklerim.
Şimdi ben kısa
Gündüz demeden hizmet eder vatana sahip çıkar. Ahmet Furkan Özbek. Anlaşıldı tamam. Na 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 na.
Şuna basarak konuşacağız bak. Şuna basacağız. Şu düğmeye bas buradan.
Zile basar gibi ona basılacak.
Bak şuna, şu düğmeye bak. Şuna basıyoruz bak. Işık yanacak burada düğmeye basınca. Gördün mü? Basarak evet bas konuş.
Merhaba, merhaba.
22.55 polis haftanız kutlu olsun de.
22.55 polis haftamız kutlu olsun. Polis haftanız 10 kere kutlu olsun. 10 kere.
Ve el salla. Çocuklar hep birlikte el sallayın kameraya. Kocaman gülümseyin.
Polis haftanız kutlu olsun.